Of. İyi ki doğdun. İyi ki. Gideyim artık ben de ya. Heh.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen.
Allah Allah. Ay bir şey mi oldu acaba ya?
Yavrum gelsene bir şeyler içelim.
Kaçma be gel.
İyi akşamlar. Eyvallah. Hanımefendi buyurun, bir kimlik kontrolü yapacağız. Buyurun.
Amirim bakar mısınız? Acil.
Buyurun geçebilirsiniz.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Fırat? Fırat? Ne oldu?
Bıçakladı beni. Bıçakladı beni.
Ne?
O arkadaşına söyle. Bulacağım onu. Mahvedeceğim.
Asıl ben seni mahvedeceğim. Ne yaptın?
Mahvedeceğim onu.
Yaren! Yaren! Yaren!
Ne oldu ya burada? Kan! Ben ne yapacağım Allah'ım, ben ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ne yaptın?
Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Yaren. Yaren. Yaren burada ne olmuş olabilir ki Yaren? Elif, Yaren orada mı? Aa, orada değil mi? Tamam ben geliyorum ama sen bir haber alırsan haber ver, tamam mı? Çok kötü bir şey oldu. Geliyorum ben. Tamam. Bay bay. Allah'ın belası. Allah'ın belası. Taksi! Taksi dur! Dur dur dur. Heh, abi tamam. Tamam burası abi. Burada inebilirim ha. Buyurun. Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler.
Eda, ne oluyor?
Elif. Ya, Yaren, Yaren.
Ne bu halin? Meraktan geberdim. Gir içeri.
Elif.
Anne.
Anneciğim. Bu resimdeki gibi o adam hep yapayalnız mı bıraktı seni? Keşke senin o boş kollarını ben doldurabilseydim.
Durumu nasıl?
Kendine geldi. Bir müddet daha gözlemleyeyim. Sonra taburcu ederiz. Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Şu haline bak Fırat ya.
Banu, kes.
Adamlar bekliyor. Bak zaten bir gece vakit kaybettik. Çanta nerede? Eve baktım evde yok.
Sen ne diyorsun ya? Ne demek yok?
Fırat şakanın sırası değil. Adamlar bekliyor diyorum sana.
Ya ne şakasından bahsediyorsun sen? Yanımdaydı diyorum. Ambulans. Bıçakladı beni. Ben hastaneye giderken o kız oradaydı.
Ne diyorsun? Hangi kız?
Allah kahretsin Eda!
Hadi bir şeyler ye, sofrayı kaldıracağım.
Yemeyeceğim, içmeyeceğim.
Eda, bak bizim karakola falan gitmemiz lazım. Bu kızın başına bir şey mi geldi?
Deme öyle. Deme öyle ne olur. Gelir birazdan Yaren burayı biliyor. Biraz daha bekleyelim tamam mı?
Ya bak bir de ağlayıp durma benim karşımda ya. Elin psikopat manyağını kızın başına bela etmişsin sen ya. Sen var ya gerçekten çok bir insansın Eda.
Ben nereden bilebilirim ya? Konuşacağım dedi Yaren de. Sadece konuşacağım. Ben kendimi sevdireceğim dedi. Ben böyle bir psikopat olacağını nereden bilebilirim? Ya Elif ben ister miyim? Yaren'e bir şey olsun ben ister miyim? Elif yapma ya ne olur. Lütfen.
Kim arıyor?
Fırat arıyor. Ya bize musallat olmaya devam ederse ya buraya gelirse buraya.
Kapat telefonu.
Ne?
Kapat, komple kapat.
Tamam.
Yaren.
Bebeğim, prensesim. Yok bir şey anneciğim. Geçecek hepsi, iyi olacaksın.
Rahat mısın yavrum?
Evet babacığım.
Başka bir şey ister misin?
Yok baba, her şeyi almışsınız. Bir şey almanıza gerek yok.
Kaç kere söyledim size. Şu kızla Sena'yı oynatmayın diye. Tatravaliden nasıl düşülür? Yoksa birden bu kız ayağa falan mı kalktı da düştüler?
Çocuğun suç olduğunu nereden biliyorsun anne?
Ay kızım kıskanmıştır. Üstüne başına bakmıştır. Oyuncağını istemiştir. Koskoca okulda başka çocuk yok mu? İlla ki bu yetim kızla oynamak zorunda mı?
Anne tamam, söylenip durma.
Laf diline sen de. Biz çocuğumuzu sokakta mı bulduk? Allah korusun. Ya başımıza daha kötü bir şey gelseydi?
Yine de ucuz atlatıldı.
İyi misin? Bir şey ister misin?
Elimi tutar mısın?
Tutarım tabii. Canın mı acıyor?
Eda! Yaren. İğne yaptılar bana. Beyaz çamur sürdüler koluma. Çok korktum ben.
Seni iyileştirmek için yaptık. Geçecek. Hiçbir şeyin kalmayacak, merak etme.
Sağ ol ablacığım. Korkma, ben senin yanındayım artık. Öperim seni, daha çabuk geçer. Tamam. <laughs>
Yaren neredesin?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Yok. Kapattı. Çanta kesin Eda'da. En son o vardı evin önünde. Yaren hiçbir şey almadan çekip gitti.
Pırlantaların içinde olduğunu biliyorlar mı?
Yok. Dükkanda ne olduğundan hiç kimsenin haberi yok.
Çok şükür o kadar kafan çalışmış. Yani iyi ki pırlanta kaçakçılığından parayı vuracağım diye hava atmamışsın kızlara.
Banu kapa çeneni.
Hastane polisine ne ifade verdin?
Eve hırsız girdi dedim. Uyuyordum uyandım. Boğuştuk, yüzünü görmedim dedim. Ya yok mu bunların başka bir arkadaşı ha? Görüştüğü, konuştuğu hiç kimse yok mu?
Bursa'dan geldim.
Ay Elif hoş geldin. Hoş bulduk. Bir dakika. Bir kız vardı yanlarında.
Alo.
Hah Elif, selam hayatım. Banu ben. Eda ile Yaren'in patronu. Hatırladın değil mi? Elemana ihtiyacım olursa diye numaranı bırakmıştın.
Merhaba, evet hatırladım. Ben iş buldum, teşekkür ederim. Bu arada benim kapatmam lazım işte çünkü çok geç kalıyorum ben.
Dur dur bir saniye dur, kapatma hemen. Ben seni işle ilgili aramadım. Olan bitenleri biliyorsundur herhalde. Yani ben kızları arıyorum ama bir türlü ulaşamıyorum. İkisinin de telefonu kapalı. Bak çok acil konuşmamız lazım seninle. Ben yardım etmek istiyorum size. Neredesin sen? Söyle geleyim de yüz yüze görüşelim. Tamam tatlım, görüşürüz.
Yani siz bu Fırat'ın böyle saçma bir tip olduğunu bilmiyor muydunuz?
Nereden bilebilirim ki hayatım? Fırat çok iyi bir ailenin çocuğu. Neyse. Yani ben olanlara gerçekten çok üzüldüm. Fırat'ın da haddini bildirdim zaten. Korkmalarına hiç gerek yok. Ben kızlara maddi yardımda bulunmak istiyorum. Yazık mağdur oldu zavallılar. Ha, bir de al bunu sen de.
Bu ne?
Bir ihtiyacını falan karşılarsın.
Burada çok para var, ben bunu alamam.
Aa, olur mu öyle şey lütfen?
Teşekkür ederim.
Adreslerini verecek misin?
Çantamda hemen getireyim olur mu?
Hı hı.
Ne oldu? Öğrenebildin mi?
Öğrendim ama görünce sen bile inanamayacaksın.
Nerede bu Allah'ın belası anahtar? Fırat.
Koy onu yerine hemen.
Fırat.
Baba, lazım. Çıkmam lazım, sonra konuşuruz.
Deli misin oğlum sen? Neye lazım? Ne oluyor?
Birileriyle kavga ettim baba.
Kimle kavga ettin?
Baba, çekil.
Cevap ver bana. Yine ne haltlar karıştırıyorsun sen?
Tamam, ben halledeceğim, hiçbir şey yok. Korkutmak için.
Kimi korkutmak için? Kimi? He? Bak benim asabımı bozma, tamam mı? Koy o silahı yerine. Zaten şirketin üzerine zimmetli. Fırat! Allah'ım ya Rabbim! Fırat delirdin mi sen ha?
O belgeleri bana maillersiniz.
Sana peşimden gelme dedim.
Fırat! Fırat nereye?
Ben halledeceğim dedim sana.
Fırat ne olurdur?
Ben halledeceğim dedim, gelme.
Ne oldu oraya senin? Ha? Ne oldu? Kavga ettiğin adamlar mı yaptı? Oğlum manyak mısın, psikopat mısın? Cevap versene. Belinde silahla nereye gidiyorsun?
Peşimden gelme.
Baş üstüne! Sanki senden emir alacağım. Ne halt yediğim belli değil. Oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun sen?
Peşimden gelme dedim.
Fırat! Fırat kurban olayım. Fırat! Fırat! Allah kahretmesin.
Bırak beni dedim.
Tamam, sakin ol. Bak çanta gelince özgürlüğünüze kavuşacaksınız. Hadi bakalım.
Bırak beni. Sen dünyanın en yalancı pisliğisin. Ah! Dokunma bana.
Ama bak, hala dik başlılık yapıyorsun sen. Ha? Ben seni burada, şuracıkta öldürsem ha? Kimsenin ruhu duymaz. Ha? Sen benden korkmuyor musun? Ha? Korkmuyor musun?
Korkmuyorum senden. Yaren!
Şşş, kal orada, kal. Kal, kal, kal. Tek bir adım bile gelme. Kal orada.
Ulan sen tanıdığımız Güle lanet olsun be. Sen bizim karşımıza nereden çıktın ya? Ha? Nereden çıktın?
Eda! Tek kelime daha etme. Yolla valizi gelsin hadi.
Bak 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 tamam. Yapma! Tamam şöyle yapacağız. Bak sen istedin. Ben gittim senin çantanı aldım geldim. Ben sana bunu vereceğim. Ama sen de Yaren'i bana vereceksin, tamam mı? Sen Yaren'i göndereceksin. Ben de sana valizini atacağım. Anlaştık mı?
Önce valiz.
Önce Yaren.
Sen farkında mısın? <laughs> Bak silah benim elimde. Yani senin pazarlık yapabilecek bir durumun yok. Hadi yolla gelsin. Hadi. Aferin sana. Kal orada. Sakın bir adım bile atma. Kal. Yavaş.
Bitti, gideceğiz birazdan. Gideceğiz.
Ödeşmeden seni bırakacağımı düşünmedin değil mi? Ha?
Yapma! Ah! Yapma! Yaren! Yapma!
Gelme! Ah! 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 İkinizi de geberteceğim! İkinizi de! Bittiniz! Bittiniz siz! Ah!
Yaren'e dokunma! Allah belanı versin, Allah belanı versin! Kaç! Kaç! Koş! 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 Eda niye durdun? Yaren git. Nereye gideyim Eda? Çabuk hadi. Öldü mü kaldı mı bilmiyorum. Gidip kontrol edeceğim. Sen git ama. Eda, Eda hadi gel gidelim. Bırak git diyorum sana. Hiçbir yere bakmadan dümdüz eve git, tamam mı? Git. Eda! Yaren! Ne olur. Eda! Yuh. Sen sandığımdan da zenginmişsin.
Geber. Ulan belası geberirsin inşallah.
Bırak beni!
Tabii bırakayım da kaç hemen.
Kaçacağım tabii. Manyak mısınız siz ya? Sapıklar!
Sapık mı? Ne yapıyorsun? Vahşi misin sen? Kaçma, bir şey yapmayacağım. Sadece konuşacağız.
Bırak beni!
Şaka gibi ya. Şaka gibi.
Allah kahretsin! Ah! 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 Ah!
Yaren! Yaren! Hacer teyze!
Çok güzel. Ay. Çok zengin olacağız biz Yaren. Biz de çok rahat yaşayacağız. Yaren nerede ya? Ben bir Yaren'e bakayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.